Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bu videomda size bir fan tanıtımı yapacağım. Thermalright markalı bir fan bu arkadaşlar. Biliyorsunuz bilgisayarımda kasamdaki fanlar renklerini kontrol edebiliyordum. Ancak hızlarını kontrol edemiyordum. Hız kontrolünü yapmak için de bu 3 tane fan çıkacak içinden. Onları kullanacağım. Hemen kargomu açayım. Evet arkadaşlar, fanımızın kutusu bu. Thermalright markalı tl-c12c-s diye bir modeli var. Ve şurada açma kapama bantları daha önce kullanılmadığına dair sağlam duruyorlar. Bu benim hoşuma gitti. <clears throat> Şimdi hemen bunu açayım. Fanlarımızın nasıl bir özelliği var onu göstereyim size. Bunu özellikle niye tercih ettiğimi de orada açıklayacağım. Şuradan da açıyorum. Seri bir şekilde. Evet, sıkışık sıkışık 3 tane fan var. Birincisini aldım. Birincisi kalsın. 2 tane daha var arkadaşlar. Şöyle 3 tane fanımız var. Bir tanesini incelesek yeter. Ayrıca vidalar gelmiş. Vida yollamışlar. Yaklaşık kaç tane? 3 tane fan için 12 tane vida göndermişler arkadaşlar. Başka da bir şeyi yok içinde. Kullanım kılavuzları vesaire var. Fanım bu şekildeydi. Evet. Bu şekilde kablosu. Kablolarını da açtığımda arkadaşlar şöyle <clears throat> önce iki tane kablo, ayrı ayrı kablo geliyor. İkisinin de iki tane ucu var böyle. Şimdi sıra sıra bunların ne olduğunu anlatayım size. Şimdi bu biliyorsunuz RGB'leri kontrol etmek için 3 pinli bizim dişi olan anakarta ya da bizim o kontrolcümüze takacak olduğumuz uç kısmı. Bir de bunu tutup böyle diğer fana takabiliyoruz arkadaşlar. Ki ne oluyor? Bu fandan benim mesela bir tane çıkışım var RGB için 3 pinli anakartımda. Bunu bağlıyorum. Daha sonra bunu da diğer fana bağlayabiliyorum. Ki bundan alınan bu RGB komutu diğer fana da iletebilsin. Eğer bu olmasaydı, bu çıkış olmasaydı ben anakartımda diğer fanı bağlayacağım bir RGB çıkışım olmadığı için kontrol edemeyecektim arkadaşlar. Yani bu gerçekten çok önemli. Fan alırken dikkat etmeniz gereken bir özellik olduğunu düşünüyorum. Fiyat olarak da bu özelliği olarak da bu fanı o yüzden tercih ettim. Aynı şekilde burada PWM girişi var arkadaşlar. Anakartınızda mesela CPU fan olur ya da sistem fan olur. Bunu taktığınızda Bilgisayarınızdan siz bunun hızını kontrol edebiliyorsunuz. Aynı şekilde mesela bir tane yuvanız var anakartınızda. Bunu taktınız. Bundan da diğer fana böyle aktarım yapabiliyorsunuz. Kontrol sağlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Yani fanlar çok güzel. Özellikleri güzel. Taktığımda da anakartta göstereceğim. Bilgisayar kapalı kutusunda göstereceğim. Özelliklerini de göstermeye çalışacağım. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Hemen bekleyin. Ben bunu monte ettikten sonra da videosu gelecek. Sormak istediğiniz bir şey olursa da sorabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda kasama bağladım fanlarımı ve çok güzel bir şekilde çalışıyor. İşlemcinin sıcaklığına göre renk değiştiriyorlar. Hızlarını da aynı şekilde işlemci ve grafik kartıma göre ayarladım. Şuradaki fan içeriye temiz hava veriyor. CPU fanı, diğeri de egzoz fanı olarak kullanıyorum. 3 tane şu an yeterli gibi. Hemen diğerlerini de göstereyim ben size. Evet. İlk fanım arkadaşlar bu egzoz fanı olması lazım. GPU'ya göre ayarladım. GPU şu an 50 derecede mesela. %33 olarak çalışıyor. Bu mesela GPU'nun sıcaklığı düştüğü anda %10'lara kadar düşüyor çalışması. CPU fanım da aynı şekilde ayarlı. Çok az çalışıyorlar. Yani %41 yarı yarıya çalışıyorlar şu anda oyunda olmama rağmen. Daha yüksek bir oyunda, daha büyük bir oyunda tabii biraz daha fazla çalışıyor olabilirler. Boşta da nasıl çalıştıklarını göstereyim ben size. Evet, şu anda arkadaşlar boşta sistem. İşlemci fanımdan fark ediyor olabilirsiniz. Biraz parlama yapıyor ama daha yavaş çalışıyor öncekine göre. Geliyorum buradaki değerlere. Değerler de aynı şekilde sıcaklığa göre değişti, düştü. Buradaki renk de biraz değişti. Kırmızıya vurdu. Tam düşmediği için. Bu rengini de ayarladığımız yer var biliyorsunuz. Ya mükemmel oldu arkadaşlar. Çok eğlenceli, çok keyifli oldu. Tavsiye ederim. İmkanınız varsa yaparsınız. Sormak istediğiniz bir şey de olursa sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.